YouTuber olacağım komik anlar, YouTuber olayım komik anları izleyeyim videosuyla Yasin Erkan. Allah Allah.
Sevdiğinizi çok iyi biliyorum.
<laughs> Çok iyiydi bu video.
Sizlere bir de paraşüt. Bebek gibi süpermarket paraşütü bu.
<laughs> Biliyor musunuz Alihan bana nasıl küfür ediyordu bugün? Alihan. Ay video geç girdi. Zaten abi dedi arkaya keşke bir green screen kullansaydınız. Ya yapamaz değil, yapar zaten. Alihan yapabiliyor. Bunu bunu yapması inanılmaz seviyede bir editör olduğunu gösteriyor ama e, bir green screen arkaya koysaydık ki odada da vardı. Benim aklım çal. Yani o kadar bir yerim, bütün kurguyu ben yaptım bu arada. Ama yani şu bizden bir tanesi de abicim arkaya green screen koyalım da Alihan'ın işini kolaylaştıralım demedi. Çünkü green screen'i koyduğu zaman sadece kendisi kalıyor. Arkasındaki hiçbir şey, bak bunu mesela green screen oldu da editlerken düşünün Alihan green screen'i aktif ediyor. Bu direkt arkam kayboluyor. Biri istediği yere koyabilir. İstediği şeye koyabilir. Anlatabildim mi? Biraz farklılık yapalım dedik ya. Zaten fark yaratmak bizim işimiz. Yani o yüzden çok şey yapmaya gerek yok.
Annem. Anne süpermarket.
<laughs>
Yepyeni bir sezonun ilk videosuyla karşınızdayım ve selamlıyorum sizlere. yirmi birinci yüzyıl...
yirmi birinci yüzyıl. Yok muhteşem yüzyıl, ben Hürrem Sultan amına.
Aga be. Ne yapıyor bu lan?
Ya! Hocam burada da bir adam gördüm bak yukarıya çıkarken gel. Gel Allah'ım ananı avradını, mermim bitmiş.
Adam Güzel.
Kardeş.
Adam.
iki yüz elli.
Çok güzel oynadı ama ha.
Hocam burada da bir adam Çıkarken gel.
bak, direkt tak yere girdi anında.
Gel Allah'ım ananı avradını, bitmiş.
Çok iyi.
Kardeş.
Belli. Belli belli One Man Squad'lardan.
Aa bir şeyler var. Memo acaba buz diyarı vardı da ya da başka maskara vardı da çıkarttı mı? Bak kıyafeti iyi çünkü.
Aa, Dur lan. Şimdi buz diyarını yükselttiğin zaman skin otomatik olarak çıkıyor silahtan.
Hadi.
Nasıl yani? <laughs> Bayağı.
Hiçbir şey yok.
Bir tanesini akladım, bir tanesi.
Kardeşim bu adam fenalık, bu ne?
Mala bak.
Hani?
Olurdu.
Efe, Ahmet Eren, Yeis İsmet, Salih Oşat teşekkür ederim abone olduğunuz için.
Yani Ramazan. Bizim de alıp veremedin mi dostum? Bununla iyi TikTok çekilir ha. Bir tik, bak bir TikTok müziği koy. Bak Ramazan bir TikTok müziği koy.
Eşli George teşekkür ederim abone olduğun için. Veriyorum bir daha çayları. Çaylar, çaylar, çaylar. Bir sürü günahım, bir sürü suçum var. İyi bir adam olmaya çalışıyorum. Tamam, şerefsizlik, zındıklık, adilik. İşte oğlum dua ediyorum dur. Zındıklık, şerefsizlik, hainlik hepsi bende mevcut ama iyi bir adam olmaya çalışıyorum. Lütfen bir mermi gelmesin, bizi kimse görmesin. Teşekkür ediyorum. Amin.
Bombam yok ya.
Harbiden dua tuttu bu arada.
Önümde ama bombam yok. Bomba eksiğimiz var ya.
Ay al sana bomba.
O e ben.
First I've got to um, speak Turkish with my Turkish friends. Now I'll come back to you guys and talk English for a while. And don't forget, there's gonna be a very
Bizim barbar da Gano'ya kocam desin.
One, two, three.
Ya da one, we, one, two, three, four, <laughs> you zero. Allah Allah.
Fun rap at the end.
Attı da tuttu da diyor. Blood Raven X Suite ile attı da tuttu da.
Okay, say it. Flare gancık. Say it, say it, hey. Flare gancık. Just say it. Lan koydum. Repeat after me.
Yine linkini Instagram'dan veriyorum arkadaşlar. Oha! Sasuke bu arada net hile ha.
Ne yapıyorlar?
Gel gel. <laughs> Yumruk fırlatmaya çalışıyorum.
Bize bir model lazım mı? Model lazım bize. Böyle P U B G'yi çok iyi oynayan, böyle var ya efsane.
Gözlere baksana,
koyduğumuzda böyle öyle bir koyacağım ki üstüne.
Oğlum benim gözlerim neymiş lan öyle?
Ne ya, o gün öyle.
Olacak hala. Kimi koyacağız?
Çok Ama.
Kim olabilir? Kim olabilir? Bunu çek.
<laughs> Onu çek. Hepsi. Bak burada bir şey var. Saylas geçiyor aslında burada. Mal gösteriyor.
Allah aşkına müzik bile koyasım geldi ya.
Kimsin sen?
Çok iyi bir oyuncuyum arkadaşlar. Videoyu beğenin.
Ne alaka bir şey?
Arkadaşım burada cam kırıyor ben söyleyeyim, çatlak hala.
Cam kırıldı. Bana çok iyi bir oyuncu lazım ya. Kim olabilir? Böyle yani bu oyunu çok iyi oynayan, hem böyle hayvan gibi de olan, hem böyle fiziki, hem zihni, hem bedeni, hem hayali, hem ruhi, hem ebesi, hem annesi.
Gelsene lan
Lan burası alan dışı değil mi? Aa, millet kafayı yemiş. Bir de benim o ağzı getirmiş ya. Benim skinlediğim o ağzı getirmiş. Tamam, ben bunları bir...
Ya yabancı güçler. Bunu da Aras Kadir vurmuş.
Issız Adam var abi, Çağan Irmak'tan, bunu da duymuşsundur. Bu da çok güzel bir film, ödüllüdür.
Bunun konu ne?
O aşk filmi abi, bir kadınla erkek arasında geçiyor.
Başka neyin arasında geçecek? Dingil. Kadın erkeğin arasında geçecek aşk filmi. Neyin arasında geçecek başka?
Ya.
Aha.
İçerisine geçiyoruz Şimdi.
Hayda.
Buyurun gelin. Haydi bakalım. Şöyle tamam. Okey. Bir şeyler anlatıyor İngilizce. Yo why what today what today falan diyor.
Bilmiyor.
Bu kim lan? Flash T V diyecekler.
Volkan teşekkür ederim abone olduğun için.
Kim o? Oğlum bu ne lan? Gel gel gel. Allah aşkına tipe bak. Bak bak tipe bak. Bu kim oğlum?
Abi
Kardeşim kim o? Allah Allah.
Uzi ölüyordu az kalsın o şeyde. Nefes alamayıp.
Selamünaleyküm. Royal Pass var. Yersen.
<laughs> Salak.
Sen ne alakası var?
Mücadele tekrar.
Üstüm nasıl oldu ama? Tam motorcu adam yemin ediyorum ha. Tam motorcu adam.
size puan geliyor zaten. Bu puanı adam A F K bir şekilde alacakken bir sonraki maçta onu yapacak, bir sonraki maçta onu yapacak. Hani sanki bir maçta yüz puan almış gibi olacak. Ama bir paraşüt sesi geldi.
Ne oluyor lan?
Aa!
Ne oluyor lan?
Aa olmadı.
Abi gerçek Joker sen misin abi?
Eğer ben gerçek Joker değilsem bütün dünya alem beni.
Allah Allah kardeşim ayıptır be.
Gel bak.
Hadi ismin ne söyle.
Sasuke.
Kardeşim bak. Ben Allah gelin.
Monte'ye
Monte'ye gidiyoruz Sasuke.
Sasuke. Kampo kampo Sasuke.
Abi oraya gidin ya, uzak zaten orası.
elli saniye böyle dururuz Barış abi.
Ne dinliyorsun sen?
Var mıyım sana doğru? Kendimi arıyorken. Buna alakalı lan.
Ölüm bombası. Çektiğin an Birisi söyleyecek.
bu ne? Var mıyım sana doğru? Ben, sesi güzel açıp söylüyorsa. Söylüyorsa. Olmaktan korktuğum yerdeyim.
Birisi söyleyecek. Bu bombanın bir özelliği var. Ölüm bombası olmasının nedeni söyleyeyim size. Bu bombayı çeken kişi ya ölür ya da ona bunu çektiren ölür. Orayı da göster arada bir. Çek bir daha şaşır.
Şaka yapıyorsun. İnanamıyorum ya, böyle bir şey olamaz ya.
Şurada bir yerde.
Dur. Sessiz. Sessiz. Sessiz abi.
Ya sus kodum bitti lan. Çocuğu. Bitti bitti.
Bu küfür ettiğin için bro.
Anan git lan. Adını
Oo.
Arkadaş ya.
Oh gidiyor beş kişiyle.
Uy kenarda uyuyan Sinan abi Runic bekliyor da. Runic, Runic güncellemesini bekliyor arkadaşlar. Runic bekliyor.
Aynen aynen Sinan abi.
O hala bekliyor.
O halen daha bekliyor arkadaşlar.
Hala bekliyor,
Runic, Runic'i bekliyor. Bir sıkıntı yok onda. Ferit abi çok teşekkür ediyorum kılıçlar için. Hoş geldin. Çok çok teşekkür ederim abi.
Diyor. Prolüzül pis. Prolüzüle oyun öğreteceğim. elli kişiyle atlıyorum. Her iki bölümün birinde çıkıyorum. Doh kardeş. Dis attığın videoda bile çıkamıyorsun.
Alihan burayı kes.
Burayı koyma.
Vural üzül diz.
elli U C'ye üç tane malzeme mi alacağım? Gönder gelsin. Bakalım ne gelecek?
on U C attı.
Aa!
on U C aldı.
Nasıl yani?
Aa! Malzeme mi alacağım? Gönder gelsin.
Ha.
Bakalım ne gelecek?
Ben dedim ilk başta herhalde.
Aa!
Yo yo Lucky'den.
Aa!
Yarra! Your nick like this. Check.
Bro, you boot.
You boot ne? Abi İngilizce de bilmiyor çocuğu. Abi bana you boot diyor.
Her neyse arkadaşlar. Lan sus Allah. Lan! Aa!
Var ya beni
Aa! Aa! Güzeldi.